Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek, sol çek, bir caka atarım. Gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Ver anam, ben anasını satarım. Man, her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum, beni kim tutar? Vay anam, ben bela mıyım be? Vay anam, gözlerim tozpembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ, bir sol. Ey anam, tekerim fır dönüyor. Ey anam, aha bak, kızlar bakıyor. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bir fıstık görsem frene basarım. Çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf, güzelmişsin be cicim. Hadi gel, beraber iki tur atalım. Gel, beraber yollara dalalım. Kıvrak, deli dolu bir C D takalım. Boxlar kaliteli, baslar bum. Vay anam, ben bela mıyım be? Vay anam, gözlerim tozpembe. Egzozun sesi kulakları deliyor.
Bas gaza.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Nerelere geldik diye sorma. Sen de istiyorsun, açık konuş, susma. Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Benimle oynama, hadi gel, kaçma. Hadi açık konuş, susma. Vay anam, bak geldik yola. Vay anam, aşık oldum ben sana. Hadi beni biraz daha getir gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma.
Haydi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Haydi uçur beni buradan. Vay anam, arkamda polis var, umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz idi. Gel çift sıfır, sağ çek çabuk ha. Hep bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Ey anam, ey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen, yaylan desen, ehliyet, ruhsat lütfen, buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Haydi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Haydi uçur beni buradan.